Hepinize kanalımızdan tekrardan merhaba arkadaşlar. Sizlerle çok bomba bir video için burada bulunmaktayız. Bahane etmemek adında bir sloganımız var biliyorsunuz. Bana ne yapamayacağından değil neler yapabileceğinden bahset. Geçen hafta videoyu atamayarak bu sözümü ezmiş oldum. Bu da bana çok güzel bir şey hatırlattı. En önemli konulardan bir tanesi, spor konusunda en önemlilerden bir tanesi beslenme. Çok aksattığımız bir konu. Özellikle de çalıştığım yerde çok sıkıntı olan bir konu. Yani beslenmeyi yapamamadan da ziyade şöyle bir sıkıntı cereyan ediyor. Paramız yok diyorlar. Ben de çok daha farklı bir portföy oluşturabilirdik. Zengin yiyecekleri de oluşturabilirdik ama gariban style, yatırım style bir şey oluşturduk. Beslenme listesi. Aynı zamanda beslenme listesi çoğu zaman aynı şeyleri yediğiniz için yediğinizi kontrol etme kapasitenizi de artırıyor. Yani yanınızda dediğim gibi danışabileceğiniz bir antrenör yoksa şöyle yapabilirsiniz. Diyelim ki 50 gram pirinç yiyordunuz, 70 gram yersiniz, 100 gram yersiniz. Günlük kalori miktarınızı almış olduğunuza rağmen artamıyorsanız bunun kontrolünü de bu şekilde basit ve acemi bir şekilde sağlayabilirsiniz. Şimdi size gariban style böyle market market ortalama aldığım şeylerden bahsedeceğim. Bu listeyi yaptığımız zaman ne kadar kalori alacağız, ne kadar makro alacağız ve hangi ihtiyaçlarımızı karşılayacağız? Biraz bundan bahsedeyim sizi daha fazla yormadan. Şimdi bu fiyatları alırken böyle A101, BİM, Şok dahil büyük marketleri kullanmaya çalıştım. Bunların yanında işte Migros'tur, ıvırdır, zıvırdır birçok marketin ortalama fiyatını aldım. Daha ucuz olan yerler de var, daha pahalı olan yerler de var. Ama ortalama fiyatlarımız bu. Gün içerisinde yiyeceğimiz şeyler ortalama olarak şöyle söyleyeyim size. Yulaf ezmesi yiyoruz. Bunun yanında yumurta yiyoruz. Tavuk göğsü yiyoruz. Pirinç yiyoruz. Lor peyniri yiyoruz. Ara öğün olarak bir kuru yemiş yiyoruz. Bir avuç kadar. Bunun da yanında bunu sabah ve öğlen ikindi öğününe böyle böldüğümüzü düşünelim. Bir akşam yemeği yapacağımızı da düşünelim. Eğer ailemizde yaşıyorsak zaten çıkan ev yemeğini rahatlıkla yiyebiliriz. Kesinlikle sağlıklı ev yemekleri kesinlikle tavsiye ettiğim bir şey zaten. Bunun da yanında eğer alamıyorsak lifli yiyecek olduğu için ve bitkisel proteini karşılamak için listeye ek olarak nohut, fasulye gibi lifli yiyecekleri de etkiledim. Ve bu listenin tamamını ailenizin yanında yaşamadığınızı varsayarak ve yaşadığınızı varsayarak bölerek anlatacağım. Şimdi Eti Lifalif'in market fiyatını araştırdım. Ortalama market fiyatı yarım kilo bir eti lifalif için 500 gram 12,5 TL. 1 kilo tavuk göğsünün fiyatı 20 TL. 1 kilo pirincin fiyatı 15 TL. 30'lu bir yumurta ortalama fiyatı 25 TL ve yine 500 gram alabileceğiniz lor peyniri 5 TL. Ortalama olarak paketlenmiş vaziyette marketlerde bulunan kuru yemişler var. Buna da bir avucun ayasını böyle içini dolduracak kadar yediğiniz zaman aşağı yukarı size bir ay yetecek. Bunu da 25 TL gibi bir rakama paket bir şekilde alabiliyoruz.
Şimdi bu şartlar altında ortalama olarak sizi şuna hesapladık. Günlük 2000 kalori alacak şekilde ayarladık listeyi. Bu bir ortalama insanın ihtiyacı. Bunu tamamladığınız zaman 200 gram karbonhidrat, 85 gram yağ ve 160 gram protein almış olacaksınız günlük makro olarak. Günlükte yine dediğim gibi ortalama bir insanın ihtiyacı olarak 2000 kalori alacaksınız. Eğer bunu artırmak istiyorsanız, sizin günlük almanız gereken kalori miktarı daha fazla ya da daha azsa bunların hesaplamalarını internet sitelerinden veya kullanabileceğiniz bazı uygulamalar var. Fat Secret gibi, MyFitnessPal gibi. Bu uygulamaları kullanarak da oranlamaları ufak bir değişikliklere meydana getirebilirsiniz. Günlük olarak bunu almak için yaptığımız masraf finalde şu hale geliyor. 3 kilo pirinç almış oluyoruz bir ayda. 10 kilo tavuk göğsü, 6 adet lifalif, 5 koli yumurta, 6 adet lor peyniri ve bir paket paketlenmiş karışık kuru yemiş aldığımız zaman aylık toplamda şu fiyata denk geliyor. Aylık 563 lira 6 kuruşa denk geliyor. Bunu da gün bazına böldüğümüz zaman, yani 30 güne böldüğümüz zaman günlük 18 lira 78 kuruşa günlük almamız gereken karbonhidrat, protein ve yağ alıyoruz. Bunun yanında 2000 kalori alıyoruz ve bunun da yanında besinlerin içinden alabileceğimiz vitaminleri, mineralleri, ıvırları, zıvırları zaten almış oluyoruz. Diyelim ki ailenizle yaşıyorsunuz. Bu masraf zaten nereden baksanız totalden bir 70-80 lira kadar daha düşük olacak. Çünkü ekstra lifli besinleri almak durumunda kalmayacaksınız. Ya da diyelim ki zaten ailenizle yaşıyorsunuz. İşte evinde pirinç pilavı bulunmayanı ben aşağı yukarı bilmem yani. Yani ekstradan düzenli olarak almanız gereken yulaf ezmesi ve tavuk göğsü gibi düzenli almanız gereken şeyler olabilir ama temelde baktığınız zaman yumurtasız, pirinç pilavsız ve saydığım listede birçok şeysiz zaten bir ev yok. Bunları nasıl tüketeceksiniz? Sabah kalkacaksınız, yulafınızı çakacaksınız, yumurtanızı yiyeceksiniz. Ara öğünde bir kuru yemişinizi yapacaksınız. Ondan sonra güzel karbonhidratını aldın, antrenmanını yaptın, antrenmandan sonra proteinini alacaksın. İşte pirinç pilavıdır, tavuktur, onu götüreceksin. Akşam da işte ev yemeği ya da ev yemeği yemiyorsan, ailenle değilsen lifli bir yiyecek yaptın. İşi bitirdin. Gece yatmadan önce de lor peynirini yedin. Kazein gece yatmadan önce yiyorsun, sabaha kadar protein sentezini devam ettiriyor. Bomba bir şekilde devam ettiriyorsun. Diyelim ki bir tık daha maddi durumum var yani. Günlük işte atıyorum 15-18 lira değil de 20-25 lira verecek durumum var. Bunların yanına kesinlikle şunları da eklemenizi tavsiye ediyorum. Ya gidiyorsunuz mesela bir demet maydanoz alıyorsunuz, 1 lira yani onun demeti. Böyle tavuğun yanında, pilavın yanında, işte sabah kahvaltısında işte brokolidir, maruldur, maydanozdur. Yeşillikleri yemeyi asla ihmal etmiyorsunuz. Bu vücudumuz için, vitaminlerimiz, minerallerimiz için çok çok önemli. Ekleyebiliyorsanız yulafınızın içine muz ekleyebilirsiniz veya antrenmandan önce sonra muz ekleyip meyve olarak muz kullanabilirsiniz.
Daha da imkanınız varsa haftada 1-2 kez et yiyebilirsiniz, balık yiyebilirsiniz. Yani liste size göre kabarabilir. Ama en gariban style, hani çok alt limitte beslenerek güzel bir vücut yapmak istiyorsan kardeşim, günlük 18 lira vererek bütün ihtiyaçlarını karşılayarak bomba bir beslenme listesi elde edeceksin. Bu listeyi uygularken belki de her şey yolunda gitmeyecek. Yani her gün her gün aynı şeyleri yemek işine gelmeyecek ama şu bahaneye de sığınmak bana mantıklı gelmiyor. Param var mı? Yani çeşitlilik yapabilmek için yok. Vaktim var mı? Yok. Ama ne yapıyorsun kardeşim? Tutuyorsun, yapıştırıyorsun. Hem param yok hem de her gün aynı şeyleri yemem dersen o zaman zaten sen bu işi yapamayacaksın. Ya bir şeyi başarmak istiyorsan, mesela sigara içiyorsan zaten günlük 15 TL veriyorsun. Yani üstüne 3 lira daha ekleyip çok güzel bir vücuda kavuşabilecekken sigara içip param yok diye alıyorsan zaten bu kanaldan fuck shit yani, anladın mı? <laughs> Lafı çok fazla uzatmadan hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Bolca güzel videolarla devam etmek için desteklerinizi bekliyorum. İşte o beğenme, abone olma ıvır zıvırlarını tek tek söylemeyelim. Destek olduğunuz zaman daha güzel şeylerin olacağını biliyorsunuz. Çünkü size daha iyi vakit ayırabileceğim. Bunlar için beklemede kalın. Hepinize keep bye.